القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ellezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Fesubhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'allâh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerîke leh. Şehâdeten münciyeten min azâbillah. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluh dâ'ina ilallah. Ve sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve alâ hulefâihir râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dihi ve vüzerâihil kâmilîne fî ahdihi. Hususan minhum alel immeti bil hakkı umerâil müminîne Ebi Bekrin ve Amara ve Osmane ve Ali ve alâ bakiyyetis sahabeti ve tâbi'îne lehum bi ihsânin ilâ yevmiddîn. Rıdvânullâhi teâlâ aleyhim ecma'in. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel musaddiqîne vel musaddiqâti ve aqradullâhe qardan hasenen yudâ'afu lehum ve lehum ecrun kerîm. Sadakallahu azîm. Ve an Ebi Sa'idin el-Hudriyi radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ya eyyühen nâs tasaddakû ya ma'şeren nisâi tasaddakne fe inni uritukunne ekser ehlin nâr tukthirnel la'ne ve tekfurnel aşîra ma ra'eytu min nâkısâti aklin ve dinin min ihtâkunne ezhebe li lübbir raculil hazimi ezhebe li lübbir raculil hazimi min ihtâkunne ya ma'şeren nisa. Ey yüze ya Nebi, naam i'zenû leha. Sadaka İbn Mes'udin zevcuki ve veleduki ehakku men tasaddakti bihi aleyhim. Sadaka Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cemaat-i Müslümin ihvanı din. Bugün önce hadis-i şerife mana verelim. Sonra ayet-i kerime okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Sa'idin el-Hudri'yi radıyallahu anhu. Ebu Sa'id el-Hudri'den rivayet olundu radıyallahu anh.
Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir bayram günü, kesin bilmiyoruz Ramazan bayramı mı, Kurban bayramı mı kesin bilmiyoruz. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam musallaya çıktı, namazgaha çıktı. Yani mescitte sabah namazı kılınıyor, sonra şehrin dışında, köylerin dışında, kasabaların dışında böyle bir alan var. Cenaze namazı, bayram namazı gibi böyle toplu namazlara insanlar oraya çıkıyorlar. Orada topluca kılınıyor namaz. Şehirlerin büyümesiyle bütün insanların bir yere toplanması imkansıza yakın oldu şimdi büyük şehirlerde. Şehirlerin büyümesiyle, mescitlerin çoğalmasıyla bu yapılmıyor. Küçük yerlerde yapılıyor olabilir. Bu bizde yapılmıyor. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam işte bayram günü sabah, bayram günü sabah evinden veya mescitten çıktı, namazgaha çıktı. Orada insanlara Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam vaaz-ı nasihatte bulundu. Vaaz-ı nasihatte bulunurken buyurdu ki Peygamberimiz, ya eyyühen nâs, ey insanlar, tasaddaku, tasadduk edin, sadaka verin. Ve o gün Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam sadakadan çok bahsetti. Yani sadakanın işte sağından, solundan, önünden, arkasından sadakayla alakalı, tasaddukla alakalı değişik değişik mevzular anlattı Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Buyurdu ya eyyühen nâs, ey insanlar, tasaddaku, sadaka verin. Sonra tabi mescitte erkekler başka yerde duruyor, hanımlar başka yerde, yani o namazgahta erkekler bir yerde duruyor, hanımlar bir yerde duruyor. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam hanımların olduğu tarafa gitti. Erkeklere sadakadan bahsettikten, anlattıktan sonra bir de özel hanımların bulunduğu tarafa gitti Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Bu arada Peygamberimiz zamanında bak hanımlar böyle bak bayram namazına musallaya çıkıyorlarmış. İşte bu hadis-i şerifi izah ederken ulema, e, ulema anlatıyor. Anlatırken e, Selefi Salihinden nakillerde de bulunuyor. Mesela Peygamberimizden sonra Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu teala anha buyurmuşlar ki bu Peygamberimiz zamanındaydı. Peygamberimiz kendinden sonraki kadınların halini görmedi. Kendinden sonra kadınlar öyle bozuldular ki Peygamberimiz bunu görseydi kadınların musallaya çıkmasına izin vermezdi. Mesela bak biz bayram namazına gelirken sadece erkekler geliyoruz, hanımlar getirmiyoruz. Halbuki bak orada Peygamberimizin zamanında aleyhissalatü vesselam hanımlar da toplanıyorlarmış. Bak Hazreti Ayşe validemiz bin dört yüz sene önce için Peygamberimizin hemen akabinde, vefatının hemen sonrasında böyle buyurdu. Yani kadınlar bozuldular, değiştiler kadınlar. Böyle bir, böyle bir daha, daha rahat hareket eder oldular. Peygamberimiz bunu görseydi müsaade etmezdi burada. Hazreti Ayşe validemiz bu bin dört yüz sene arkadaşlar. Şimdi görse de hiçbir şey müsaade etmezler yani. Onun için hani bu hadis-i şerife bakıp da kadınlar o zaman bayram namazına gelsinler öyle denmez, uygun değildir. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam hanımların yanına gitti. Onlara da hususi nasihatte bulundu. Buyurdu ki ya maşeren nisa, ey hanımlar topluluğu, tasaddakne, sadaka verin. Yani onlara da aynı mevzudan anlattı Peygamberimiz. Tasaddakne, sadaka verin. Fe inni, çünkü ben üritükünne, siz bana gösterildiniz. Eksara ehlin nari, siz bana cehennem ehlinin çoğunluğu olarak gösterildiniz. Ben İsra gecesi, Miraç gecesi cehennemi, cenneti cehennemi gördüm. Cehennemin çoğunluğu kadınlardı. Cehennemin, cehennemin çoğunluğu hanımlar da bana böyle gösterildi.
E, tasadduk edin. Yani bak şimdi dikkat edin. Ey, ey hanımlar tasadduk edin. Ey hanımlar topluluğu tasadduk edin. Çünkü cehennemin çoğu bana siz olarak gösterildiniz. Siz, cehennemin çoğunluğu sizdiniz. Demek ki tasadduk vermeleri cehennemde faydası ne olacak onların? Cehenneme girmelerine mani olacak onların. Acayip bir şeydir arkadaşlar bu tasadduk. Bak Peygamberimiz o gün orada tasadduk anlattı. Döndü oraya, onlara orada tasadduk anlattı. Bu tasadduk bak bak siz, cehennemin çoğunluğu kadınlar olacak. Bak o kadınlardan biri siz de olabilirsiniz. Tasadduk verin, bu iş tasadduk edin. Allah için sadaka verin. Bak bu işten kurtulmaya çalışın ha demektir yani. Peygamberimiz cehennemin çoğunluğu bana kadınlar gösterildi diye buyurunca orada annelerimiz ashab-ı kiram ashab-ı kiram rıdvanullahi aleyhim ecmaîn hanımlar sordular. Tamam, Resulullah Efendimiz öyle buyuruyorsa öyledir. Yani bu kadınların cehennemin çok çokluğu, cehennemin çoğunluğu kadınlar. Bu kadınlarda ne var ki yani? Ne yapıyorlar ki bu kadınlar çok cehenneme giriyorlar? Peygamberimize sordular, bizim hatamız, suçumuz ne? Bizim böyle hani bu işe sebep olan, cehennemin kadınların çoğunun cehenneme girmesine sebep olan biz ne yapıyoruz? Sordular Peygamberimize aleyhissalatü vesselam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüksirnel lâne ve tekfurnel aşira buyurdu. Tüksirne, siz çok yaparsınız el lanete. Siz çok lanet edersiniz, çok beddua edersiniz, çok kötü konuşursunuz siz. Allah iyiliğini vermesin. Allah iyiliğini versin. Ölümü gör. Gep, işte al, al başını git böyle duyuyorsunuz yani. Eşinizden, çoluğunuzdan, çocuğunuzdan, ananızdan duyuyorsunuz yani. Tüksirnel lanet, siz laneti çok yaparsınız, siz kötü konuşursunuz. Bir de ve tekfurnel aşira ve tekfurne nankörlük edersiniz el aşira, kocalarınıza nankörlük edersiniz. Kocalarınıza, eşlerinize nankörlük edersiniz. Böyle yani onların size yaptığı hizmetin karşılığını vermezsiniz, onların size yaptığı hizmeti görmezsiniz, nankörlük edersiniz. Yani sizin cehenneme girmeniz, cehennemin çoğunun hanımlar olmasının sebebi aha bunlar. En çok bunlar. Başka sebepler de vardır ama en çok bunlar. Sonra Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam şimdi hanımlara nasihate devam ediyor. Buyurdu ki مَا رَأَيْتُ مِنْ نَاقِصَاتِ عَقْلٍ وَدِينٍ اَذْهَبَ لِلُبِّ الرَّجُلِ الْحَازِمِ مِنْ اِحْتَاكُنَّ. مَا رَأَيْتُ ben görmedim. Min nakısatı aklin, aklı noksan olanlardan ve dinin, dini noksan olanlardan. Ben aklı noksan, dini noksan öyle hiç görmedim. Ezhebe daha çok götürüyor min e, lilubbir raculil hazimi. Böyle çok akıllı bir adamın aklını götüren görmedim min ihdakunne ya maşeren nisa. Daha sizden böyle daha çok akıllı bir adamın aklını başından alan bir şey bilmiyorum ben. Aklınız noksan, dininiz noksan ama akıllı adamın aklını başından alırsınız. Allah Teala Celle Celaluhu dünyaya bir fıtrat koydu. Erkeğe bir maya koydu, fıtrat koydu. Hanıma bir maya koydu, fıtrat koydu. Erkeği hanıma doğru mail, meyledici yaptı. Erkeği hanıma doğru mail, meyledici yaptı. Bir sürü hikmet var onun altında. Oralara girmiyorum. Mevzumuz o değil. Mevla Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam burada buna işaret etti. Ben sizin gibi böyle aklı noksan, dini noksan ama ak- kendi aklınız noksan ama akıllı adamın aklını başından alırsınız. Hani biraz da böyle latife ediyor Peygamberimiz onlara. Şimdi Peygamberimiz onlara aklı noksan, dini noksan buyurunca gene sordular. Ya Resulallah bizim aklımızın noksanlığı ne, dinimizin noksanlığı ne?
Aklımızın noksanlığı ne? Dinimizin noksanlığı ne? Yani tamam öyle buyurursun öyledir. Ama bu nasıl oluyor? Peygamberimiz onları iz- izah etti. Mesela aklı noksan ne? Mesela sizin şahitliğiniz erkeğin şahitliğinin yarısı. Sizin şahitliğiniz erkeğin şahitliğinin yarısı. İki tane hanımın şahitliği bir tane erkek şahitliği yerine geçer. İki hanımın şahitliği bir erkek şahitliği yerine geçer. İki hanımın şahitliği bir erkek şahitliği yerine geçer. Mesela nikah düşünelim şimdi. Nikah kıyılacak. İki tane orada şahit olması icap eder. İki tane erkek, iki tane şahit olması icap eder. E ne olacak? Bir tane erkek olur, iki tane erkek olur, tamam. Veya bir tane erkek olur, iki tane hanım olur. O iki hanımın şahitliği o bir tane erkekliğin şahitliğine denk olur. Yani ne oldu şimdi? Hanımın şahitliği erkeğin şahitliğine, şahitliğinin yarısı oldu. Peygamberimiz aklının noksanlığı olarak buna misal verdi. Dininin noksanlığı ne? Mesela Peygamberimiz burada siz hayız olduğunuz zaman kusura bakmayın affedersiniz namaz kılmıyorsunuz değil mi? E ne oluyor şimdi? Yani her ay ayın üçte biri, dörtte biri namaz kılmıyorlar. Namaz farz değil. Her ay rahatsız oluyor mesela değil mi? Mazeretli oluyor, özürlü oluyor. Namaz kılmıyor. Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam dininin noksanlığı olarak da bunu söylemiş oldu. Böyle tasadduka teşvik ettikten sonra Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam bayram namazı işler bitti. Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam evine geçti. Peygamberimiz evine geçtikten sonra, tabi şimdi bu sadakadan bahsetti ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah bin Mesud Hazretlerinin hanımı Zeynep validemiz bu sanatkarmış, eliyle bir şeyler yaparmış. El işçiliği artık ne yaptığını bilmiyorum. Eliyle bir şeyler yapar, satarmış yani. Kendi yapıyorsa, kadınlar çalışabilir arkadaşlar. Kadınların çalışmasında bir mahsur yoktur. Olayları, olayları, konuşulan mevzuları sadece oraya munhasır olarak başlı başına görün. Ben size kadınların çalışmasına mahsur yoktur diyorum. Ama nerede çalışır, ne iş yapar? Bak onlarla alakalı konuşmuyorum. Bir kadın çalışabilir mi? Çalışır. Para kazanabilir mi? Tabii ki kazanır. Kazandığı para kimindir? Yüzde yüz kendisinindir. Hani neredeyse erkeğin kazandığı para hepsinindir, ailenindir. Hani ne anlayın demek istediğimi. Ama hanımın kazandığı para kendi müstakil bir değil fiil nefsinindir. Kendi kasası kesesi olabilir mi? Olur. Olur. Ama ve lakin nasıl çalışacak o ayrı mevzu. Bak oraya oraya gelmiyoruz. Hele bugünün şartlarında arkadaşlar bu yani bir kadın hiç böyle erkeklerle muhatap olmadığı, tamamen helal bir iş, helal bir iş, risksiz bir iş, erkeklerle muhatap olmayacak, hiç olmayacak. Çalışır mı? Çalışır. Niye çalışmasın? Niye kazanmasın yani? Uğraşsın, hem hizmet etsin, topluma hizmet etsin, hem çalışsın, hem kazansın. Ama mesela bu zamanda biz böyle bir şey tavsiye etmeyiz. Niye tavsiye etmeyiz? Çünkü kadının sadece kadınlarla muhatap olup hiç erkekle muhatap olmadan çalışması ancak evinde olur. Onda bile erkeklerle muhatap olma ihtimali oluyor. Evinde olur. Hiçbir şekilde erkeklerle muhatap olmayacak. O zaman olur. Öbür türlü arkadaşlar bir taraftan tamam çalışmak güzel bir şeydir, kazanmak güzel bir şeydir ama çalışıp kazanacağım derken arkadaşlar başka yanlışlara düşme ihtimali vardır. Onun için tavsiye etmeyiz. Ama ve lakin kadınlar çalışabilir mi? Ne demek kadınlar çalışabilir mi? Yani erkek çalışıyorsa kadın da çalışır. Kadın kazanabilir mi? Erkek kazanıyorsa kadın da kazanır. Yani erkeğin kasası kesesi olabiliyor mu? Erkek olur. Yani erkek kadın bir şey fark etmez ki.
Fark eden mevzu çalışmak mevzusu, kazanmak mevzusu, mal mülk sahibi olmak mevzusu değildir. Fark eden mevzu ortam mevzusudur arkadaşlar. Tamam. Şimdi Zeynep validemiz böyle el emeği bir şeyler yapar satarmış, parası oluyor. Efendisi, kocası Abdullah bin Mesud Hazretleri de yani ekonomik olarak seviyesi çok düşük, yani gariban sınıfından bir insan. Yani evin hanımının parası var, evin hanımının parası, evin hanımının parasıdır. Evin hanımının parası var, kocası hanımına bakacak. Kocası hanımına bakacak. Hanım kocasına bakmakla mükellef değil. O evin, değil mi, bir kaide kural var. Evin idaresinden sorumlu olan evin erkeği. Halbuki evin hanımının durumunun ekonomik durumu iyi. Kasasında kesesinde para var, fazla para var. Ötekinde bir şey yok. Şimdi böyle bir ziyneti varmış. Onu tasadduk etmek istemiş. Peygamberimiz böyle çok teşvik edince, Peygamberimiz böyle çok teşvik edince sadakadan eve gitmiş. Ya Peygamberimiz böyle çok anlattı sadakadan, dur ben sadaka vereyim. Ne vereyim? Hani misal olarak söylüyorum. Bir tane gerdanlığım var, bir tane bileziğim var. Onu sadaka vereyim demiş kendi kendine. Artık bir zinet bir şey varmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Onu vereyim demiş. Onu verecek ya şimdi. Abdullah bin Mesud Hazretleri, yani kocası, efendisi bana ver demiş. Yani madem bunu sadaka vereceksin sen, bana sadaka ver demiş yani. Bak benim ihtiyacım var, bak çocuğumuz var, çocuğumun ihtiyacı var, benim benim ihtiyacım var, çocuğumun ihtiyacı var. Hatta başka rivayetlerde şey var, yani başka zamanlarda Zeynep validemiz Abdullah bin Mesud Hazretleri ya bütün paramı yedim bitirdim, böyle tasadduk etmeye, fakir fukara vermeye bana para bırakmadın, böyle sitem ettiği de var yani. Şimdi böyle olunca Abdullah bin Mesud Hazretleri böyle buyurunca o şimdi geldi hemen Peygamberimize, ne kadar büyük nimet. Kalktı geldi Peygamberimize, hemen soracak, Peygamberimize soracak aleyhissalatü vesselam. Peygamberimiz hanesinde, evinde, hane-i saadetinde Hazreti Bilal radıyallahu anh kapıda bekliyor. Zeynep validemiz gelince Hazreti Bilal geldi Peygamberimize. Dedi Zeynep geldi dışarıda bir şey soracak, bekliyor, görüşmek istiyor. Peygamberimiz sordu. Ey Zeynep, Zeyneplerin hangisi? Şimdi Zeynep deyince bir sürü Zeynep vardır yani ashab-ı kiramın içerisinde, hanımların arasında. Dedi ki Bilal Hazretleri, Hazreti Bilal, e, e, Abdullah bin Mesud'un hanımı Zeynep. Naam buyurdu Peygamberimiz. Peki tamam. İzenulaha, izin verin gelsin. Zeynep validemiz geldi. Soruyu sordu. Dedi ki böyle böyle sen böyle böyle buyurdun. Tasadduk, tasadduka teşvik ettin. Sadaka vermeye teşvik ettin. Ben bir tane ziynetim var, onu tasadduk edeceğim. Ama efendim bana böyle dedi. Sordu Peygamberimize. Peygamberimiz de aleyhissalatü vesselam Sadak İbni Mes'udin. İbni Mesud yani kocan doğru söyledi. O doğru söyledi. Zevcuki kocan ve veledüki evladın, çocuğun ehakku men tasaddakti bihi aleyhim. O malı, o vereceğin şeyi sadaka verdiklerinin en haklısıdır. Ver kocana ver, tamam kocana ver veya çocuğuna ver. Arkadaşlar insan, insanın ailesine harcadığı da sadakadır. İnsanın ailesine harcadığı da sadakadır. Tabi bu sadaka hani farz olur, vacip olur, ona göre hükümler değişir. Ama insanın çoluğuna çocuğuna harcadığı da sadakadır. Mesela evine kalkıyorsun, gidiyorsun bakkaldan alışveriş yapıyorsun, marketten alışveriş yapıyorsun.
Böyle kalbinden geçiriyorsun. Diyorsun ki ya Rabbi bu evi, bu aileyi sen bana ikram ettin. Bu hanımı sen bana verdin, bu çocukları sen bana verdin. Bunların geçimiyle sen beni mükellef ettin. Bunların geçimini vazife olarak bana verdin. Ben ya Rabbi senin ve bana verdiğin vazifeyi yerine getiriyorum. Sen bana emrettin, bu hanıma sahip çıkacaksın. Sen bana emrettin, bu çocuklara sahip çıkacaksın. Ben de senin emrini yerine getiriyorum diyorsun, alıyorsun. Sadakanın alası. Sadakanın alası. Evladının başını okşuyorsun. Ya Rabbi diyorsun, bu senin bana verdiğin emanettir. Ben bu çocuğu terbiye etmeye çalışıyorum. Senin emrini yerine getirmeye çalışıyorum. Sadakanın alası. Çocuğunun gönlünü almaya çalışıyorsun. Gönlü olsun bir tane çikolata alıyorsun veriyorsun çocuğuna. Sadakanın alası. Ama hep arkadaşlar kalpteki niyet, bak din bilgisi lazım, bilgi lazım, kalpte niyet lazım. Bunlar olursa o yaptığın her şeyde Allah katında mükafat kazanırsın. Yaptığın her şeyde Allah katında mükafat kazanırsın. Şimdi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, bakın bu okuduğum rivayetin mefhumunun tamamında tasadduk var. Tamam mı? Mefhum, mefhumun tamamında tasadduk var. Bu eli açıklık vermek Allah katında çok güzel bir şeydir arkadaşlar. Verin. Verelim. Verin. Ama ne, ne bulursan, karşına ne fırsat çıkarsa gücün yettiği kadar değerlendirmeye çalış. Karşına infakla alakalı, tasaddukla alakalı ne fırsat çıkarsa, ne fırsat çıkarsa gücün yettiği kadar değerlendirmeye çalış. Hani misal olarak söylüyorum, sivri anlayın. Efendim güneşte güneşe çeşme kuracağız. E, oradan geçen işte e, susayan insanlar içsinler. Ver kardeşim. Ver kardeşim. Ver kardeşim. Ahirette menfaat görmek istiyorsak bu elimizi açalım arkadaşlar. Şimdi ayet-i kerimeye bakın. Mevlamız Celle Celaluhu buyurdular ki Estaizu billah. İnnel musaddikîne, muhakkak çok sadaka veren erkekler. Vel musaddikati, çok sadaka veren hanımlar. Erkekler sadaka verir, hanımlar sadaka verir. Bak Mevla burada hususi ayrı ayrı zikrediyor. Muhakkak çok sadaka veren erkekler, muhakkak çok sadaka veren hanımlar. İnnel musaddikine vel musaddikati ve akradullaha kardan hasena ve akradullaha ve Allah'a borç verenler. Allah'a borç verenler. Arkadaşlar biz verdiğimizi aslında kendimize veriyoruz. Biz yaptığımızı aslında kendimize yapıyoruz. Biz yaptığımızı aslında kendimize yapıyoruz. Ve akradullaha kardan hasena, Allah'a kardı hasen, çok güzel şekilde borç verenler, yudâ'afu lehum, onlara mükafatları katlanır. Onlara katlanır. Şöyle düşünün. Mesela devlet bazen teşvik yapıyor. Diyor ki, misal olarak söyleyeyim, hani siz sadece orada ve şu şebeyi, benim kastettiğim benzetmeyi anlayın. Bir, bir, bir şey bir şey söylüyor devlet. İşte bir hesap açarsanız, hesabı on liraya yatırırsanız, benden de teşvik, siz, siz on liraya yatırırsanız ben de on liraya yatıracağım diyor. Veya bir yardım kampanyası oluyor. Diyorlar, bir firma diyor ki, sen diyor işte falanca yere diyor yüz lira yardım edersen diyor, ben de senin adına yüz lira da ben yardım edeceğim diyor. Tamam, böyle oluyor değil mi arkadaşlar? Heh, Allah katında la ekal bire on. Yani ne demek? Mevlamız sanki, sanki Mevlamız buyurmuş oluyor ki sen on lira sadaka verirsen doksan da en azından doksan da ben vereceğim, sen yüz vermiş olacaksın.
Sen bin lira verirsen dokuz bin de ben vereceğim en az. En az sekiz bin yok. sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz yok. En azı dokuz kat. on kat. Yani dokuz, bir tane senden dokuz Mevla'dan. En azı. Allah için yaptığının en azı çarpı on. Bir tanesini sen yaptın ama sanki on yapmış gibi Mevla veriyor. Yani dokuzu Mevla'dan. Hani kampanya. En, bu, bu en azı. Yani sen bin lira verdin, dokuz bin de ben vereceğim, sen on bin vermiş gibi mükafat alacaksın. Estaizu. Kemeseli habbetin enbetet seb'a senabile fi kulli fi kulli sümbületin mi'etu habbe. Kemeseli habbetin bir tane misalidir, bir buğday tanesi. Bir tane misalidir ki enbetet o tane bitirdi, seb'a senabile yedi tane sümbül bitirdi. Yedi tane başak bitirdi. Bir tane tane attın, o senin verdiğin bir lira bir tane tane. Ondan bir, bir tane böyle o, o patladı böyle, ondan yedi tane başak çıktı. Fi kulli sümbületin her başakta var ne var? Mi'etu habbe yüz tane var. Bak bire on o en azı. bire on o en azı. Bir tane attın ondan yedi tane başak çıktı. Her başakta ne var? yüz tane var. Bir tane tane oldu yedi yüz tane. Bir tane tanesi senin tanen. Artı dokuz yüz artı altı yüz doksan dokuz tane Mevla'dan. Yani sen bir lira verdin, Allah sana defter, Allah senin defterine yedi yüz verdin mükafatı yazdı. E sen bir lira verdin, sen bir verdin. altı yüz doksan dokuz da Mevla'dan ilave gelir. Mevlamız çok seviyor arkadaşlar bunu. Vallahu yudaifu limen yeşâ. Vallahu Allah Teala Hazretleri Celle Celaluhu Allah yudaifu, Allah katlar limen yeşâ. Allah dilediği için katlar. Hani bu yedi yüzde bak on alt sınır. bire on alt sınır. Üst sınır bire yedi yüz mü? Hayır, o misal. Allah dilediğine katlar. bin verir, on bin verir, milyon verir, milyar verir. Sınırı yok. Sınırı yok. Allah dilediğine katlar. Onun için arkadaşlar bunları değerlendirelim. Hele bir şey bizim, tüyo veriyorum size. Hele bir şey bizim karşımıza, kapımıza geldiyse orada büyük imtihan vardır arkadaşlar. Suistimal edilmeyin, ayrı mevzu. Ama suistimal edilecek der, edi, su, suistimal edilmeyeceğim derken de bu nimetleri, bu fırsatları kaçırmayın. Bu fırsatları kaçırmaktansa, başka tüyo, bu fırsatları kaçırmaktansa suistimal edilmek daha iyidir arkadaşlar. Bu fırsatları kaçırmaktansa suistimal edilmek daha iyidir. Abdullah bin Ömer Hazretleri, Hazreti Ömer'in oğlu, bir gün birisi onu çarşıda gördü, alışveriş yapıyor. Diyelim ki bu kitabı satın alacak, bu kitabı. Kitap satın alacak. Vatandaş diyor on lira, satıcı diyor on lira. Artık pazarlık etti. Ama ne biçim pazar? Halifenin oğlu. Ne biçim pazarlık etti? Yani çok böyle hani yani bakan kişinin hoşlanmayacağı şekilde pazarlık etti. Bakan kişi ya bu kadar da olmaz denilecek şekilde pazarlık etti ki bu gören, anlatan hoşlanmadı yani. Bu halifenin oğlu bu kadar da olur mu gibisinden böyle hissetti. Dur dedi, ben biraz bunu takip edeyim bakayım nasıl hareket ediyor bu dedi, tamam mı? Böyle hani kusura bakmayın hani sanki gıcık oldu, tamam mı, hareketini yaptığına yakıştıramadı ona yaptığını. Ona yaptığını yakıştıramadı. Biraz dedi bakayım ne yapıyor dedi. Neyse biraz sonra giderken karşısına bir fakir çıktı. Ya Bir şeyler istedi. Çıkarttı bir kese altın verdi ona. Lan biraz önce üç kuruş için bir sürü laf döken Abdullah bin Ömer Hazretleri şimdi çıkarttı bir kese altın verdi ona. Hayda bu ne periz, bu ne lahana turşusu yani şimdi. Bu ne biçim iş? Kalktı hemen gitti yanına. Ya dedi ben dedi seni biraz önce gördüm orada dedi böyle böyle alışveriş yapıyordun. Bu kadar yani üç kuruş için bir sürü laf döktün dedi. Buraya gelince üç kuruş için bir sürü laf döktün. Buraya üç bin kuruşu göz gözünü kapattın verdim. Bu dedi ne biçim iş? Dedi ki o ticaretti. Dedi ki o ticaretti. Orada bu gerekir. O ticaretti. Orada bu gerekir. Bu da tasadduk. Allah için bir şey yapmak, burada da bu gerekir dedi. Anladınız mı? Bir şey sizin karşınıza çıktığı zaman o Allah'tan imtihan olabilir arkadaşlar. Her zaman öyledir diyemem. Ama Allah'tan imtihan olabilir. Mesela mahşerde arkadaşlar Allah-u Teala kullarını hesaba çekecek. Allah-u Teala kuluna buyuracak ki ben açtım sen beni doyurmadın. Ya Rabbi sen alemlerin Rabbisin, nasıl acıkırsın ben seni nasıl doyururum? Kapına bir aç gelmişti, onu doyursaydım beni doyurmuş olacaktı. Ey kulum ben çıplaktım sen beni giydirmedin. Ya Rabbi sen alemlerin Rabbisin ben seni nasıl giydireceğim? Kapına birisi gelmişti, ihtiyacı vardı sen ona vermedin. Anladınız mı arkadaşlar? Bazen bir şey olur böyle Allah-u Teala senin kapına gönderir. Arkadaşım boş çevirme. Kolay kolay boş çevirme. Hani takatın yetmiyordur, imkanın yetmiyordur. O zaman da imkanı yeten birileri vardır, yönlendir. Ya bir şeyler yap, dert et, dert et. Hiçbir şeye, hiçbir şeye gücün yetmiyor. Dua et, gönlünü alacak iki kelime söyle. Ama kapına geleni kolay kolay boş çevirme. Ama kapına, bu kapına gelen illa şahıs olması şart değil. Kapına gelen kolay kolay boş çevirme. Yolda gidiyorsun bir tane kedi geldi böyle ayağının dibinde dolaşıyor. Geçip gidemezsin kardeşim. Yolda gidiyorsun bir tane kedi gördün, araba çarpmış. Geçip gidemezsin kardeşim. Geçip gidemezsin kardeşim. Ha tabii duruma göre değişir yani. Kalkıp da böyle köşe köşe kedi gez al veterinere götür demiyorum ama, ama ha, vurdun hayvana geçip gidemezsin kardeşim. Alacaksın madem sen çarptın geçip gideceksin. Alacaksın gideceksin. Bak bir kere ne oldu? Evde oturuyorum ben. Çocuklar geldiler bana. E, evin önünde bir tane ağaç var. Ağacın dibinde bir tane kedi var. Hayvan can çekişiyor. Bana geldi yapacak bir şey yok. Bana geldi yapacak bir şey yok. Kalkacaksın, alacaksın, götüreceksin, veteriner bulacaksın, uğraşacaksın, uğraşacak, yapacak bir şey yok. Niye? Çünkü sana aksetti o iş. O iş sana intikal etti artık. O iş sana intikal etti. Ne demek? Ahirete senin defterinde o yazacak. Diyecek ki Ahmet'in kapısında böyle oldu. Sonra nokta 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 bakacaklar Ahmet ne yapmış? Bana intikal etmeseydi ya ben sokakta geçen her hayvandan ben mükellef miyim? Ne alaka yani? Tamam mı? Ama ve lakin bu bana intikal etti artık. Anladınız mı arkadaşlar? Bana intikal etti mi? Ne demek? Benim amel defter, benim benim hayat defterimde bu yazıyor. Ahmet'e böyle bir şey söylendi. Hop ondan sonra nokta nokta. Bakalım Ahmet nokta noktayı nasıl doldurdu?
Mesela o hayvanın acı çek, o hayvan acı çekmeye devam etti. Sen sen parmağını kımıldatmadın. Parmağını kımıldatmaya imkanın vardı, gücün vardı ama sen parmağını kımıldatmadın, boş verdin. Orada orada boş verdi yazacak. Ahmet'e böyle böyle dendi. Nokta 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 sen dolduruyorsun orayı. Boş verdi. Bir şey yapmaya imkanı vardı, hiçbir şey yapmadı, boş verdi. Ona göre muamele. Veya işte beş yapmaya imkanı vardı, o bir yaptı. Beş yapmaya imkanı vardı, beşi yaptı bitirdi, beş buçuk yapabilir miyim diye kendini zorladı. Tamam mı arkadaşlar? Bak misal veriyorum sadece. Hayattaki her olayda bu karşımıza, her şeyde, her sahada bu karşımıza çıkabilir. Hiç bilmediği yerde insan, insan imtihan olur. Yarın mahşerde karşımıza çıkar. Lehimize olur, aleyhimize olur. Gene Peygamberimizden var aleyhissalatü vesselam. Bir tane kadıncağız, bir tane bir tane kadın, bir tane kedisi vardı evde. Kedinin kapısını kilitledi, çekti gitti bir yere. Artık bir de bayağı bir müddet gelmedi geriye. Kapı kilitli olduğu için hayvan dışarı çıkamadı. Hayvan dışarı çıkamadı. E, evinde kadın ona yiyecek de bırakmadı. Hayvan dışarı çıkamadı ki kendi yiyeceğini bulsun. Hayvan orada açlıktan öldü. Allah Teala bu kadının gırtlağını sıktı ahirette. Peygamberimiz böyle haber verdi. Niye? Çünkü o kedi senin sorumluluğunda artık. Senin kapına geldi artık onun gibi. Senin kapına gelince, seni karşılaşınca seninle artık senin hayatında bir yer etti o. Sorumlusun sen. Duruma göre hareket edeceksin. Bak çok basit. Ya bir tane kedi ne olacak yani? Kedi mi yok piyasada? Öyle değil işte. Niye? Çünkü bu sana dokundu artık. Öbür taraftan bir tane kadın, kusura bakmayın, zaniyeydi. Hayatı fuhuş, işi fuhuş, sanatı, mesleği fuhuş olan bir kadın. Bir gün giderken araziyle susadı. Kuyu vardı orada. Bir şeylerle böyle in, indi kuyuya, böyle çekmeye, su çekmeye bir şey yok. Kuyuya bir şekilde indi, su, su ihtiyacını orada giderdi kadın. Ondan sonra çıktı. Çıkınca bir baktı ki kuyunun ağzında bir tane köpek var, affedersiniz. Ha, hayvanın dili çıkmış dışarı, salyalar akıyor, hayvan susuzluktan perişan. Lan bu hayvan perişan, ne yapacağız? E, su çekmeye bir şey de yok. Ne yapalım? Çıkarttı ayakkabısını, ayak indi, ayakkabısının içine su doldurdu, getirdi o hayvancağıza verdi. Bak bu köpek artık o kadının karşısına geçti. Ama bak onun hayat defterinde bu kadın bu köpekle karşılaştı. Dil, salyası, dili dışarı çıkmış, ağzı damağı kurumuş, hayvancağız perişan. E şimdi orada nokta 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 bu nasıl hareket edecek? Ne yaptı bu kadın? Bu kadıncağız ne yaptı şimdi? İndi, ayakkabısına su doldurdu ne kadar doldurabiliyorsa, çıkarttı hayvanı suladı. Allah Teala bundan dolayı o kadının bütün günahlarını affetti. Anladınız? Hani küçük ya bana ne köpek Allah ne hali varsa görsün Allah Allah ya. Öyle işte ama senin, senin karşına çıktı. Senin karşına çıktı. Seninle kesişti. Onun için arkadaşlar bunları kaçırmamaya çalışalım. Bunlara dikkat edelim.
İnnel musaddikine vel musaddikati ve akradullah kardan hasene, çok sadaka veren erkekler, çok, çok sadaka veren hanımlar, Allah'a güzel şekilde borç verenler, yudâafu lehum. Allah onlara katlar. On katlar, bin katlar, on bin katlar, milyon katlar, milyar katlar ve lehum, ve onlar için var ne var? Ecrun, mükafat var. Öyle mükafat ki kerim, çok güzel bir mükafat var onlara. Bak açıklamıyor Mevla Teala. Çok güzel mükafat vereceğim ben size. Düşünsene arkadaşlar, bu mesela bu tür şeyler ben çok tacip ediyorum. Bak dünya, dünyayı biz seviyoruz. Çok güzel geliyor bize dünya. Dünya bu bize güzel gelen dünyayı Allah hiç sevmiyor. Bu bize güzel gelen dünyayı Allah hiç sevmiyor. Hiç beğenmiyor. Bu beş para etmez buyuruyor. Yani mefhum olarak söylüyorum. Bu beş para etmez. Mesela hadis-i şerifte var. Yani bütün dünyanın Allah katında sivrisineğin kanadı kadar değeri olsaydı, sivrisineğin kanadı kadar değeri olsaydı Allah kafire bir yudum su içirmezdi. Şimdi böyle rivayetler var. Bu dünyaya Allah Teala sivrisineğin kanadı kadar değer vermiyor. E bu Allah Celle Celaluhu dünyaya sivrisineğin kanadı kadar değer vermiyor ya, dünyayı sivrisineğin kanadı kadar değer vermeyen, dünyayı sevmeyen, çirkin gören Allah'ın güzel buyurduğu şey nasıl bir şeydir acaba? Bu dünya çirkinmiş. Ya bu dünyaya çirkin diyenin güzeli Allah katında güzel nasıl bir şeydir acaba? Benim kafamın alabileceği bir şey değil bu. Öyle kıyas edin. Mesela diyelim ki ben gariban bir adamım. Benim cebimde beş yüz lira varsa çok para vardır, tamam mı? beş bin lira varsa çok çok para vardır. beş bin lira varsa o çok çok para var. Niye ben gariban bir adam? Öbür adam için beş bin lira sakız parası. beş bin lirayı paradan saymaz. Şimdi beş bin lirayı paradan saymayan bir adam çok para diyorsa bu ne kadar paradır bu? Küçük bir çocuk görürsün. Elinde iki tane yirmi lira vardır, beş tane yirmi lira vardır. Çok para sayar onu. Onun küçüklüğünden. Ama öyle bir adam ki beş bin lirayı, on bin lirayı, yüz bin lirayı, milyon lirayı para saymıyor. yüz, bir milyon, bir milyon için ben iş yapmam diyor. Ya bir adam bir milyon için ben iş yapmam diyorsa bu adamın iş yaptığı para nasıl bir paradır? Anlatabiliyor muyum? Şimdi öyle bir Allah ki bu dünyaya sivrisineğin kanadı kadar etmez buyuruyorsa Allah'ın güzel buyurduğu şey, kıymetli buyurduğu şey nasıl bir şeydir arkadaşlar yani? Onun için ahiretimizi kazanmaya çalışalım. Ahiret dünyada kazanılıyor. Gayret edelim inşallah. Elen ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam kavluhu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Estaizu billah. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. Felillahil hamdu. Rabbis semâvâti ve rabbil ardı rabbil âlemîn. Ve lehul kibriyâ'u fis semâvâti vel ardı ve huvel azizul hakîm. Sadakallahu azim. Barakallahu lena ve lisâiril.